Merhaba efendim, herkese iyi pazarlar. Yarı atlatılmış, grip denemez çünkü ateş falan yoktu. Bir nezle ile birlikte kısa bir uğrayayım dedim. Görüyorsunuz değil mi sesim yani? Kardeşim hımkırmaktan yani evin içinde çeşitli yerlerde böyle öbek öbek selpaklar, tuvalet kağıtları birikiyor. İşte günün sonuna doğru onları çöp torbasına koyuyorum böyle bir tomar falan. O derece hımkırır durumdayım. Bu arada biliyorum üst tarafım gümüşhane, alt tarafım şişhane, farkındayım. Hani şunu göstermesek şöyle güzel bir konuşma yapsak değil mi? Oo, adam Ferrari marka kazak mı giyiyor? Nedir bu? Şş, elit melit dersiniz ama şurayı gördükten sonra ne oluyor? Düzeyleri iç içe geçirip birbirini yok etmesine sebep oluyoruz. Ya öyle olmalısınız zaten. Düzey, müzey bunlar toplumun, sistemin size etiketlediği sıfatlardır. Gerçekten de öyledir. Ha tabii belli bir görgü ve ahlak kuralları çerçevesinde davrandığımızda daha düzeyli oluyoruz. Değil mi? Yani önümüzde lagaluga küfür ve şiveli şekilde konuşmuyoruz yani. Öyle de bir durumum var yani. <clears throat> Boş geyrikti ama gerçekti. Komik bir şeyden bahsedecekmişim gibi girsem de aslında konumuz ciddi kardeşim. Durum ciddi. <laughs> İnşallah önünüzde aksırık tıksırık krizim tutmaz da. Neyse sizin hoşunuza gider o da zaten değil mi? Bir karşınızda sesli osurmadığım kaldı Allah'a şükür. Allah sizden razı olsun, beni güzel taşıyorsunuz ha. Yani o kadar hokkalı şeyi de değil mi? İyi taşıyorsunuz ha. <laughs> Koç yumurtası. <laughs> Mevzu ciddi, onu da söyleyeyim yani. Onu da bir ara söylemek istedim. Bu ne lan? Ha.
Çoğumuz biliyorsunuz, daha doğrusu şu an 30 ve 30 yaşın üzerinde olanlarımız klasik aile terbiye yöntemleriyle büyütüldük. Yani biz öyle abi, biz çok terbiyeli yetiştirildik gerçekten. Bu anlamda anne ve babalarımıza, bizden bir önceki kuşağa gerçekten bir kez daha teşekkür ediyorum. Ancak bu sistemde doğru işlemeyen şeyler var. Bunlardan birini masaya yatırıp sizlere sunmak istiyorum. Hani anneannelere, babaannelere, büyüğe saygıya, dedeye, nineye, sorgusuz saygıya falan bir yere kadar müsaade edebilirim ben. O türlerdenim. Ama yeni gençler ve şu anki değişim içinde olan toplumsal yapıda gerçekten o kadar farklı ki, değerler o kadar değişmeye başladı ki. Ya ben bunu bir yandan destekliyorum. Çünkü çok fazla dogmatik, takılıp kalınmış, işte annemizden, babamızdan, dedemizden miras kaldığı için doğrudan kabul edilmiş, aslında oynak, yani tam oturmamış, yanlış temellendirilmiş değerlerimiz de var. Ben şimdi bunları bir masaya yatıracağım. Şöyle bir örnek vereyim. Eşimle, Zuhal'imle, eşimle biz yıldırım nikahı yapmıştık. Öyle denebilir. Gözlerden uzakta yapı vermiştik. İşte annemize, babamıza veya diğer yakınlarımıza sonradan duyurmuştuk. Çünkü biliyorsunuz 50 yaşından sonra radikal bir şekilde karar verip kimseye sormadan evleniyorsun falan. Yani zaten böyle bir durumda kendi gücünü, cesaretini eline almazsan o evlilik hakkında bir sürü şey söyleyen olur, engel olmak isteyenler olur. Biliyorsunuz akrabalar, yani akrabaların ettiğini akrep etmez demişler biliyorsunuz. Onun için biz bu şekilde harika bir şekilde muvaffak, yani fucked up olmuştuk Zuhal'imle. Bir gün en sonda hani evleniyorum diye annemlere gitmemiştim pek, çünkü gitmiyordum zaten. Ama bari evlendik diye ikimiz gidelim demiştim eşime <laughs> ve beraber gitmiştik. Annem çok otoriter, böyle benim üzerinde çok büyük etkisi ve emeği olan bir insandı. Kendisine buradan sonsuza selam olsun, Rona, Hatice Rona Dalman'a. Gittik işte, çaylar, kahveler. Annem sağ olsun hep kendi getirir. Asla mutfağına kimseyi sokmazdı. Gittik işte, oturduk. Tabii Zuhal'im gelin konumunda, her ne kadar yaşımız büyük olsa da gelin konumunda. Orada tabii bir incelik var yani, kayınvalideyle kayınpederin önüne ilk defa çıkmış. Yani hafif titrekti tabii, çok aşırı kibardı falan. Bu arada kocasını da çok seven, gerçekten kocasına hayran olan bir kadın olarak Zuhal'im de bir lafın gelişi anneme beni övdü. Bak şimdi.
Hani değil mi, ne kadar akıllı, ne kadar iyi şeyler yapan, iyi insan olan bir çocuk yetiştirmişsiniz anne falan dedi. Tam lafı hatırlamıyorum. Ondan sonra kayınvalide orada bir masaya yumruğu vur. Yok vurmadı da. Nasıl yani? Sen bana kendi çocuğumu mu anlatıyorsun? Beni ondan daha iyi tanıyamazsın ki dedi. Bak hata, sistem hatası, pik. İşte oluyor ya böyle hani evladıyız diye işte annemiz, babamız falan işte çok fazla üzerimizde emekleri var diye belli bir seneye kadar bizlerle olmuşlar diye hani bizim insan sarraflığımızı da üstleniyorlar ya, işte burada bir hata var. Şimdi bu yanlış temeli birlikte bir yerinden sarsıp çıkaracağız, doğru yerlere oturtacağız birlikte kardeşim. Öyle bir şey yok. Bak annesin bilirsin, babasın aynı şekilde. Tabii ki bu eşim için de söz konusu. Ya babası var. Hani bunlar, bu büyüklerimiz gerçekten bir yerde böyle ölçüyü kaçırıyorlar. Yani nereden baksan eskide kalma kafası bak. Kesinlikle böyle. Ya orada diyemedim ki anne o birinci dönemdi. Birinci dönem kapandı. Ben sınavlarımı verdim, mezun oldum. Şimdi Zuhal'imle ikinci dönemimi yaşıyorum diyemiyorsun ki. Veya bunu babana diyemiyorsun ki kadınsan. Çok komik. Ya tamam, bir yere kadar ebeveynlerimiz, anamız, babamız bizi yetiştirmiş. Dertlerimize derman olmuş, yardımcı olmuş. Kendi tecrübelerinden bizlere tabii ki inciler hediye etmiş falan, bir yere kadar bu böyle ama bazı büyüklerimiz bir yerden sonra çocuklarının en az onlar kadar bilgili, hatta bazen tecrübeli ve yetişkin olduğunu unutuyorlar. Böyle konuşmaları yanlış. Yani ben orada diyemedim ki anneme aynen. Yani ya şimdi bir de şu var. Belli bir yaşa kadar tamam 20-30 neyse istersen 50 yaşına kadar ailenle ol. E şimdi çat diye biriyle evlendin kardeşim. Artık yataklı yorganlı düşünsene. Yatıp öpüşüp koklaşıyorsun. İki günde bir belki her gün sevişiyorsun. Yani hani öpüp koklamadığın nefesi dahil hiçbir yeri kalmıyor. E bir de uyumlu bir çiftsen tabii ki felsefik olarak tecrübelerinle, düşüncelerinle, zevklerinle, eğlence türünle, her şeyinle bütünleşiyorsun. Artık onun hakkında bilmediğin bir detay kalmıyor. Onun da senin hakkında bilmediği bir detay kalmıyor. E şimdi benim demek istediğim hani o anayla babayla yaşanmış işte tecrübeler, birbirini tanımalar, çocuğunu bilmeler falan birinci dönem. O dönem kapanıyor evlendikten sonra. Yani bunu bütün anacı babacı yetişkin dostlarıma da söylüyorum. Bakın yanlış yaparsınız. <laughs> Yani şimdi sen ikinci döneme geçmişsin, özgürsün. Hatta daha da özgürsün ve bütün düşüncelerini, Anan baban hakkında, diğer akrabaların hakkında ya da seni yetiştiren bu tecrübeli saydığımız, terbiyeli olduğun bu insanlar hakkında bile bütün düşüncelerini en sansürsüz şekilde kimle konuşuyorsun evlendikten sonra? Eşinle. Tamam, şimdi senin neye sinirlendiğini, neden zevk aldığını, ne zaman fevrileştiğini anan babam bilir de. Kardeşim sevgilin senin affedersin götünü yalıyor lan. <laughs> Yani senin en kötü hallerine göğüs geriyor, seninle çatışıyor, seni daha iyi tanıyor. Ve kendi anası babası hakkında bile en tarafsız, sansürsüz eleştirileri senle yapıyor eşin, değil mi? Eş bu değil mi? O zaman hadi bakalım. Birinci dönemde misin, ikinci dönemde misin derler adama. Yani bir yerden sonra işte ana baba kuzuluğunu bırakmak lazım ey dostlar. Veya en azından fikren bunları bilip terbiyeni tabii ki yine de takınacaksın. O ayrı mesele. Ama yani ben yaşını almış büyüklerimizin her şeyi bilir edalarda böyle bu sonsuz hızlı geçiş zamanında hala evlatlarına öğretmenlik taslamalarını affedersiniz hadsizlik olarak görüyorum. Hiç de sevmem. Tabii bunu diyecek cesareti bana kim verdi? Anam babam verdi. Yani hiçbir şekilde tamam orada artık annem çok yaşlıydı. Orada öyle bir hani ukalaca bir laf etmişti. Sen benim çocuğumu benden daha iyi mi tanıyorsun? Evet, eşim şu an beni anamdan babamdan çok daha iyi tanıyor. Ya ben eşimle anamı babamı eleştiriyorum. Onların hatalarını iki taraflı her zaman masaya yatırıp gülüp eğleniyoruz veya yorumluyoruz. Ona göre strateji belirliyoruz. Kim daha yakın, kim daha iyi biliyor o zaman anacım demez misin annene? Kim daha iyi biliyormuş babacım demez misin babana o zaman? Yani bu evladı kader olarak ve fikren, sıfat olarak hatta bir yerden sonra sahiplenmeyi büyüklerimizin bırakması gerekiyor. Yani bana bu özgür tavrımı, onları bile eleştiren tavrımı bile aslında kazandırmış olanlar kimlerdir? Anamla babam. Ben böyle bir aileden geldim, onun için özgürüm. Ama herkes böyle değil biliyorsunuz. Yani Türk insanı çok garip bir şekilde sorgusuz sualsiz saygı halinde anasına babasına. Ya saygı olursun ama ukalalık yaptığında uyarabilecek kadar da cesur ve dürüst olacaksın anana babana karşı. Öyle diyorum yani, rahat ettir falan filan ama yani fikren senin üzerine baskı yapmasına asla izin verme büyüğünün. Örneğin ben bir süredir görüşemediğim evladıma, onunla en yakın olduğum zamanlarda bile hiç sen benim eserimsin, ben senin her bir bokunu iyi bilirim, seni en iyi ben tanırım demedim. Büyük bir kodlama bu ya, yazıklar olsun. Ya büyük bir kodlama, zaten bu kodlamada olan yetişkinler asla sonsuzluk nedir anlayamayacak. Onlar hala akrabalara bağlı, işte tohumlarına bağlı, Anneannelere, babaannelerine, Recep İvedik'e bağlı, bunlar böyle. Yani dünyevi varoluş birimleridir. Onları ben burada gerçekten sert eleştirmek üzere bu konuşmayı yapmak istedim. Çünkü ben de gözlemliyorum ve Akrep Burcu ve düşünen felsefik filozof gibi bir Akrep Burcu ve hem de pisişik pişik bir Akrep Burcu olarak gördüğümü söylemekle mükellefim kardeşim. Yani ona göre yani bu konuyu size bir anlatmak istedim. Dikkat edin. Bakın onları değiştiremezsiniz. Ananızın babanızın sizin üzerinizde fikri baskı yapma güdülerini değiştiremezsiniz. Çünkü onlar böyle bir ruh ailesinin bireyleridir. Biz ne analar babalar gördük, ne dedeler gördük. Hiç böyle ukalaca, hadleri aşacak şekilde bizleri sahiplenmediler. Gerçekten de öyle. Etrafımda da çok gördüm ben. Ama etrafımda en kötü baskı örneklerini de gördüm yani. Onun için siz siz olun, onları değiştiremezsiniz. Fazla onların da alanına girmeyin. Çünkü orada kendi gücünüzden de kaybedersiniz. Onları stratejinizle idare edin kardeşim. Ha o ben seni şöyle bilirim, ben onu en çok ben bilirim falan, bunları kulak arkası yapın. Yolunuza sevdiğinizle, hayat arkadaşınızla, yoldaşınızla devam edin demek için buraya geldim. İşte böyle bir pazar kulağınıza küpe olsun diye bu hassas konuda sizleri kendimce aydınlatmak istedim. Hadi bakalım, kendiniz oluyor musunuz? Öpüyorum sizleri gıgıdan. En yüksek aşkız biz.